Fulya abla, söylesene.
Heh.
Sen Hayri Bey'e aşık mısın?
Sus be kızım, çocuğun yanında ayıp. Aa.
Söyle hadi.
Ne bileyim kızım, ben aşk falan bilmem ki. Ama eğer birini seviyorsam herhalde o Hayri Bey'dir. Ay ben bunu eskiden çok güzel yapardım ama unutmuşum. Dibini tutmuş biraz.
Böylesi makbuldür. Çok güzel kokuyor.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Lapseki nasıldı? Güzel miydi?
İyidir. Annem iyice yaşlanmış. Gözü toprağa bakıyor.
Allah gecinden versin. Ama sağlığı yerinde değil mi?
İşte idare eder. Siyatikleri azmış gene.
Uzun zaman sen buraya gelmeyince ben de sandım ki.
İki elim kanda olsa seni görmeden yapamam Fulya Hanım. Hiç öyle sanma. Gerçi sen bilirsin ya.
Ne bileyim. Dünyanın bin bir türlü hali var. Öyle değil mi?
Benim için dünyanın tek hali var. O da sensin.
Açık mı olmuş? İstersen biraz dem koyabilirim.
Yine mi çay koydun? Yok. Geç otur, ben birazdan kalkıp gideceğim.
Öyle mi? Aa, bu kadar kısa mı?
Gülten Hanım'ın çarpıntısı vardı ben sabahleyin çıkarken. Şimdi geç kalırsam...
Doğru tabii.
Ben bunu Lapseki'den aldım. Sana. Mühim bir şey değil ama... Geçen gün bir kolyeni kaybetmiştin ya.
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Takar mısın?
Tabii.
Oldu mu? Yakıştı mı?
Ben gitsem iyi olacak.
Ama söylemedin.
Hı?
Yakıştı mı?
Çok. Hem de çok. Hoşça kal.
Güle güle. Güle güle.